takımı olarak. kendisini ne kadar ve bu yeni sistemdeki artıları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ähm, neues Spiel, eine neue Elf und mit einem neuen System. wie bewerten Sie das Spiel? Wie, inwiefern sind Sie glücklich über das, was auf dem Platz heute war? so ein Kapitel abgeschlossen ilk etapta demiştik, Uluslar Ligi bir bölüm gibi, chapter gibi görebiliriz. Onu tamamlamış olduk. Und deswegen haben sich einige Spieler sich auch die Chance verdient. Onun için bazı zaten hak um, ich muss sagen, ich war sehr zufrieden bis, bis zur 60. Minute, sowohl vom System her, äh, wie die Spieler das ausgefüllt haben, als auch von, von, den, von der Einsatzbereitschaft, äh, dem Willen und der Mentalität meiner Spieler. Es ist wichtig, dass die Spieler. Ee, önemli olan burada oyuncuların tabi kendine güvenini yükseltmesi ve çoğaltması ve bu sistemde de oynayabileceklerine inanmasıydı. Ee, sesim diyor sırf mikrofondan dolayı değil biraz kısık. Von gesehen bin ich glücklich, weil ähm, kleinere Fehler gemacht, die, die wir verbessern müssen. E, tabi, 60. Sonra bazı oldu, e, wir haben mit dem ersten Torschuss äh, auf Ruchans Tor um, den, den Gegentreffer kassiert. Rakip direkt golü buldu. Was dann aber auch nochmal wichtig ist für die Mannschaft und für ihr Selbstvertrauen, dass wir in diesem System. <laughs> Tabii böylelikle rakip biraz daha baskı uygulamaya çalıştı. Takımım için önemli olan böyle bir sistemin içinde bu tarz bir rakip baskısını da e, herhangi bir şekilde e, kötüye gitmemek şartıyla karşılayabilmesiydi. Bundan dolayı da yine de memnunum. Yani Haziran e, maçlarına yaklaşır bir e, maç oynadık diyebilirim.

üstü bir e, stoper stop tercih etti. Daha önce Portekiz maçında böyle bir sistem tercih etti çok eleştirilmiş ama bu tabii hazırlık maçı. E, Jake, e, Ozan ve Çağlar e, ilk yarı özellikle uyumlu bir görüntü sergiledi. Bundan sonraki aşamalarda e, nasıl bu sistem üzerinde mi yoğunlaşacak? Tamam. Wir haben ja jetzt äh, nach dem Portugalspiel, was ja damals sehr stark kritisiert wurde, das erste Mal wieder in der Dreierkette gespielt. Und die Jungs, die haben ja schon sehr einheitlich auf dem Platz fungiert. Ähm, erwarten wir jetzt in Zukunft hauptsächlich die Nationalmannschaft in diesem System oder wie sehen Sie das? Zunächst mal ist, die, ist das Portugalspiel, was die Dreierkette anbelangt, zu Unrecht kritisiert worden. Portekiz maçındaki eleştirilerin çoğu zaten biraz fazlaydı. Die Dreierkette ist eine eine Variationsmöglichkeit gegen unterschiedliche Gegner. Burayı denke ki daha iyi tam bağlanır, als wenn man mit einer Viererkette spielt. Şimdi rakibin durumuna göre, gücüne göre üçlü defans sisteminin avantajları tabii ki var ve dörtlüye nazaran bunlardan faydalanmak istiyor zaten hocalar. Und für uns ist es wichtig zu wissen, dass wir sowohl die Viererkette als auch die Dreierkette erfolgreich spielen können. Äh, bizim en hem hem en güzel auch weil er den Cenk angesprochen hat, ich glaube, vom Spiel hat der eine oder andere gedacht, wieso spielt der denn? Ähm, das, erstens mal habe ich, hab ich viel Kontakt und wir beobachten ihn viel. Ähm, und auf der anderen Seite ist er als Linksfuß. Äh, natürlich, was die Spieleröffnung äh, angeht, war, eher, war das bei war der Hintergedanke, warum der Cenk anfängt. Muhtemelen Cenk konusunda da bazıları şaşırmış olabilir o pozisyonda neden onun oynadığını. Fakat biz onları çok sık takip ediyoruz. İletişim halinde olduğunu zaten söylüyoruz. Yani burada onun sol ayakla o pozisyonda nasıl oynadığını zaten sizler de gördünüz. bizler memnunuz. Ahmet Bey. Bugün kadroya çıkan ilk 11'e baktığımızda oyuncuların teknik yönlerini Wir hatten heute vor allem im Mittelfeld eigentlich technisch sehr starke Spieler, die auch nicht sehr defensiv orientiert sind, normalerweise als Spielertyp. Wie bewerten Sie die? Defensivarbeit der Nationalmannschaft ist es eher ein Raumverteidigen oder ein aktives Mann gegen Mann? Vielleicht dazu nochmal. Also generell finde ich, dass es ein aktives Verteidigen sein muss, egal wo, ob vorne im Mittelfeld oder da hinten. Ja, diyebileceğim zaten nerede olursa olsun aktiv bir savunma sistemini istiyoruz biz. Bunun, bunun çalışıyoruz. Das ist der, einer von den Vorteilen bei der Dreierkette, dass zum Beispiel die äh, Stopper aktiflerle Zaten üçlü defansın en önemli faktörlerinden birisi üç stoperin de istediği zamanda dışarıya doğru adamı kovalayabiliyor olması ve böylelikle yine de kademeye oyuncuların girebiliyor olmasıydı. Yani biz bunlardan faydalandık. Ama bugün alle Spieler vor allem ama eğer ki yüksek düzey futbolda e, ayak uydurmak istiyorsak zaten orta saha oyuncularımız hem teknik yönden çok iyi olması gerekiyor hem de tabi savunma yönden de bunları yine de yerine getirebiliyor olması lazım. <laughs> Förvetlerimiz e, konusunda da yani orada zaten savunma başlıyor. Onlara da nasıl bir savunma yapmaları gerektiğiyle ilgili bilgi verdik. Ne tarafa yönlendirmeleri gerektiğini rakibi. Ya bunu da gerçekten çok iyi yaptılar. Onur Bey. Onur Çubukçu Beyin e, Bugün özellikle maçın başlarında girdiğimiz. E,

Sind das eigentlich Resultate der Trainingseinheiten oder ist es eher eine, Spontan eine Spontanität während des Spiels gewesen? Ich hoffe, dass das die Resultate von der Trainingsarbeit sind. Sonst ist es sehr, sehr schlecht für mich. bunlar idmanda çalıştığımız konular olduğu için böyle olmuştur. Aksi takdirde biraz benim için sıkıntı wir haben, wenn man so etwas Neues spielen will, wir haben sehr viele Einzelgespräche geführt. Wir haben mit Mannschaftsteilen ekstra yaptık, bevor Video geschaut, wir haben es an der Tafel erklärt und Şimdi biraz daha açıklık getirmem gerekirse, idmanlarda biz tabii ki bölgesel çok çalışıyoruz. Ee, hani tahtada olsun, gruplar halinde farklı gruplar daha önce çıkıyor sahada çalışıyorlar. Yani burada tabii ama şunu da unutmamak lazım. Bizim oyuncularımız bu sistemi oynayabilecek ve bunları sahaya yansıtabilecek kapasitede oyuncular. Ya böyle oyuncular olduğu sürece de zaten bunları sahaya yansıtmak daha kolay oluyor. Ya sonuçta sizler eğer idmanlara katılamıyorsanız biz de bir şeyler yapmamız gerekiyor tabii ki. Başka, başka soru var mı acaba? Peki. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim.